Özlemek, özlemek nedir bilir misin sen? Özlemek, sevmektir ilk önce. Çünkü sevmezsen özlemezsin ki delicesine. Özlemek ağlamaktır. Akan her gözyaşlarında anılarını yaşamaktır özlemek. Özlemek uzaklara dalmaktır. Hem de çok uzaklara dalmaktır. Ümit etmektir, hayal etmektir özlemek. Özlemek bazen sıkılmaktır, bazen yalnızlığından, bazen ise etrafındaki gereksiz kalabalıklardan. Özlemek haykırmaktır. Sesin kısılırcasına kadar özledim diye bağırmaktır özlemek. Bazen kızmaktır. Özlemine neden olanlara, bazen ise kadere, çaresizliğe. Bazen yanılmaktır özlemek. Gece yarısı kalktığında her şeyin bir rüya olduğunu, her şeyin bir rüya olduğunu görmektir özlemek. Bazen ise sabretmektir. Usanmadan sabretmektir. Yılları, ayları, haftaları, günleri, saatleri, saniyeleri kovalamaktır özlemek. Yaşamaktır özlemek ya. Yalnızlığa inat, mücadele etmektir özlemek.